Ya.
Selam arkadaşlar. Bugün Aden'le Melis bisiklet sürüyorlar ama kavga ediyorlar aynı zamanda da. Aa, çarpacaksın bana. Melis'e de ver. Melis ne yapmak istiyorsun? Gel. Bak gel bisikletine bindireyim. Gel kızım. Gel. Ne oldu? Ne yaptı? Dur bakayım.
Bakın. Böyle duruyor. Bir de şey yapıyor.
Zilimiz de mi varmış?
Böyle de var.
Ama hareket ettiğin zaman bu rüzgar gülü zaten dönüyor kızım.
Bu da var. Ben de ben de iki bir şey bekleyeceğim.
Ne göstereceksin anneciğim? Bisiklet sür- Melis de sürüyor bak bisiklet hadi.
Bilmiyorum. Dedim.
Gördün mü annesi?
Sana geleceğim ben. Yapma.
Çantandan su mu çıkardın kızım?
İsteyim.
Hadi iç. Melis sana çarptı. Bisiklete dönüyor şimdi Melis. Hadi bakalım dön anneciğim. Ah helal helal kızıma helal kızıma. Hadi bisikletinizi bir sürün bakalım. Melis'e bak. O da yeni öğreniyor bisiklet sürmeyi değil mi kızım? Aferin sana. Hadi hoşuma ya. Döktün mü yine kızım? Nereye kaçıyorsun Melis? Bak bak Melis ne kadar hızlı koşuyor gördün mü Aden?
Ben de düşüyorum.
Sen de mi koşabilirsin? Ama bisiklet çıkardık biz, bisiklet sürmeniz gerekmiyor muydu?
Arkadaşlar destek.
Arkadaşlar mı göstereceksin ne kadar hızlı koştuğunu? Melis tekrardan geldi.
Buraya soracağım.
Evet oraya koyabilirsin anneciğim. Orası çok daha iyi oluyor böyle. Hem o düşmüyor, tutuyor onu açtığımız zaman. Poşeti açtın, çantanı açtığın zaman düşmez en azından. Melis.
Koşuyor mu?
Melis sen ne yapıyorsun annem?
Anne koşuyor mu?
Ne kızım?
Koşuyor mu şu içinde?
Yok bozulmaz anneciğim. Zaten aşağı bodruma koyuyoruz ya kızım.
Yere
Aden ne getirmiş sana Melis?
Ana, anne bak.
Bakıyorum kızım.
Kendim de yapar.
Aden'e bak Melis. Nasıl koşuyor gördün mü? Bak ikisi de koşuyorlar. <laughs> Evet çok güzel koşuyorsunuz.
Anne ya bir şey daha bekleyeceğim.
Ne göstermek istiyorsun?
Bekleyeceğim.
Oo, Aden zıplıyor da gördünüz mü? Melis de zıplıyor. İkisi de zıplayabiliyor. Evet çok akıllı kızlar bunlar.
Bakın. Bak şimdi.
<laughs> Melis'e, Melis ne yapıyorsun kızım? Hii, değişik hareketler yapmaya başladı bunlar ya. Ya siz ne yapıyorsunuz böyle ya?
Bak.
Ah, çok güzel.
Bak şimdi.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bak.
Hadi bisiklet sürelim biraz daha.
Ne var?
Yana bak.
<laughs> Jimnastik hareketler mi yapmaya çalışıyorsunuz siz bakayım? Hı? Aden.
Şimdi. Ben ben diyeceğim anne.
Taklatma, hayır.
Anne bak.
Aşkım yerimiz yer beton, o yüzden canınız acır. Taklatmayın.
Şimdi.
<laughs> Aden çok güzel yapıyorsun.
Şimdi bak.
Gördüm, çok güzel yaptın Melis.
Bak.
Evet, Melis de değişik hareketler yapıyor. Dışarı çıkınca yapmaya başladı kızlarım.
Bana bak ya.
Aden ve Melis.
Bana bak.
<laughs> Aden hadi anneciğim, kalkın yerden kızım. Hadi benim kuşum.
Şimdi.
Gördüm, baktım.
Bir, iki, üç.
Ah, duvara tekme atma. Duvara tekme atıyor Aden. Az kalsın duvara çıkacaksın ama. Şimdi ne yapacaksın peki kızım? Evet.
Bak.
İkinize de bakıyorum annem. İkinize de bakıyorum kızım. Gördüm. Gördüm annem, gördüm. Tamam, hadi bisiklet sürelim. Hadi bakalım. Bisikletlere biniyoruz. Bisikletlere biniyoruz hadi. Hadi Melis gel, bisikletine bindireyim seni de annem. Gel sen seninkine bin. Aden de kendininkine binsin. Ama Aden bana çarptı.
Bana ne geldim?
Aden çarpmak yok. Ama yaralanabilirim biliyor musun? Melis dön de gel aşkım hadi. Aden bisiklet sürmeyi çok seviyor.
Bakın arkadaşlar.
Aden bisikleti bir de hızlı sürüyor ya. Hızlı sürmeyi öğrenmiş kızım. Melis orada takılı kaldı, Aden gidemiyor.
Fren yapmayı da öğrendim.
Fren yapmayı da mı öğrendin?
Bakın arkadaşlar.
Dur Aden, Melis takıldı.
Arkadaşlar. Ben ona yardım edeyim.
Yardım et yavaş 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 düşeceksin.
Ben yardım ederim.
Hadi yardım et o zaman kızım kardeşine. Yardım et anneciğim. <laughs> Aden ya. Bak Melis'in şeyini çıkardı, bisikletini. Aden bak bisikletini çıkarttı Melis. Bindireyim mi annem seni? Melis. Dur Melis'i de bindirelim anne. Gel bakalım. Bisikletimize biniyoruz. Melis kendisi hala binemediği için. Değil mi kızım? Hadi sür.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın bana.
Ne yapıyorsun annem?
Arkadaşlar.
İnme kızım, sür hadi.
Bakın şimdi. Bak şimdi.
Tamam.
Bana
Melis tekrar mı binmen gerekiyor?
Melis kaza mı yaptın kızım? Melis, Aden sana mı çarptı anneciğim? Aden daha dikkatli olman gerekiyor kızım. Bak kardeşinin canı acıdı. Tamam kızım, gidelim şimdi evimize. Hadi sür bana doğru gel anne. Aferin benim akıllı kızıma. Melis'e bak ya, çok güzel.